Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni Megane 4'ü tanıtacağım. Şu oyunun sesini biraz yine kısayım. Nereden kısılıyorlar? Arkadaşlar nereden kısıldığını unuttum he. Yani çok çok açık değilmiş zaten de yine de kısayım dedim. Ya şöyle yeter, tamamdır. Arkadaşlar bugün dediğim gibi yeni Megane 4'ümü tanıtacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz yeni araç. Araç aynı arkadaşlar. Sadece kaplama değişti. Kaplamalar değişti sadece. Yani gördüğünüz kadar tepe lambası falan değişti. Neyse şimdi detaylı anlatacağım. Şöyle geçelim. Ben yine arkadan başlayacağım. Geçen nereden başlamışım unuttum valla. Arkada bir şey değişmedi arkadaşlar. Sadece şu trafik polisi yazısı, arkası trafik polisi yazısı şey değişti. Bir de radar aracı şeyi yaptık buraya. Bölge trafiğe ait olduğu için plaka falan değişmedi. Değişmedi işte. Neyse yana geldiğimizde arkadaşlar kaplama da o kadar çok farklı ki görüyorsunuz zaten. Gerçeğinin aynısı oldu neredeyse. Ufak hatalar var tabi. Şöyle şöyle işte aynı işte. Şuraları daha düzenledik böyle. Daha güzel duruyor böyle. Yani valla almak isteyenler var. Ama tabi vermiyorum. 112 logosu var değişti bu arada. Öbürü çok kötüydü. Bayağı güzel oldu. Neyse bu tarafa geçelim. Bu tarafta karşı tarafın aynısı zaten ama tek şey anten falan var işte. Anten var biliyorsunuz. Aynısı. Onun dışında aynısı karşı tarafın. Tepe lambasına bakalım. Tepe lambası arkadaşlar Infinity yine bu sefer şey modeli değiştirdim ve öbür arka değil de bunu öne aldım. Antenler, tepe lambasının yanındaki anten falan da burada öyle. Önde çok bir şey değişmedi arkadaşlar. Önde sadece şu kaplama değişti. Çok bir şey değişmedi önde. Trafik polisi değişti sadece. Yani ön hala aynı zaten. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şu anda bu arada bölge trafiğin var şeyindeyim. Ama söyleyemedim ya. Arka şeyindeyim. Buralarda genelde sınav yapıyoruz. Hile sınav falan. Şu oyun sesini kısayım. Heh. Neyse arkadaşlar. Şunu şuradan çıkalım. Çıkalım diyeceğim de çıkamayacağız galiba.
Ben hemen bir teleport atayım.
Biraz devriye atayım. Geçenkinde devriye atamamıştım. Çok video çok uzun oldu diye. Buna çok anlatacak bir şey olmadığı için hemen devriye atabiliriz. Bu arada bu sefer City 2'deyim. Hep City 1'de çekiyordum iki video. Hilux'a şeyi. Megane, öbür Megane işte. Bu sefer City 2'ye gireyim dedim. Vallahi çok iyi ya. Vallahi bu Megane'ı daha çok sevdim. Daha güzel gözüküyor. Yani evet dediğim gibi arkalar aynı. Arkayla önü hiç değiştirmedim. Sadece kaplama, yazılar falan. O kadar yani. Hatta biraz şurada çevre yoluna gireyim. Çevre yolunda biraz basalım. Yol biraz şey ama olsun.
Oh. Şöyle döneyim. Hey. Hatta şuradan otobana mı girsek? Zaten otoban değil de işte City 1 otobanına mı girsek, ne yapacağım? Ne yapsak bilmiyorum. Arkadaşlar hadi şu şeyi durdurayım videoyu. Bitireyim işte. Nasıl, neresi ne? Otoyol denetleme şube müdürlüğünde ben bırakayım videoyu. Otoyol denetlemede. Allah benzin bitti lan. Neyse bir şey olmaz. Para var abi. Bas buradan bas. Otoyol denetleme şubesi. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video atmıyordum. <laughs> Artık canım sıkıldı evde. Hatta taslaklarda bir tane video var, onu bugün atarım herhalde, bilmiyorum. Bunun gibi. Yine günde iki video atmaya çalışacağım. Allah, kaza yaptık. Üf lan. Heh. Toparladık iyi ya. Toparladık toparladık. Lan oğlum lan gideceğim şimdi ya. Heh. Tamamdır. Şimdi sis girdi. Burada da çok sis var ya. Şu tamirci taraflarında. Valla. Emniyet şeridine mi girsem diyeceğim de neyse. Oyun bu arada kasıyor arkadaşlar. Biraz grafikleri yükselttim video için. Neyse. Hadi bakalım. Tünele gireceğiz. Tünel ke. Tamamdır. Otoyol şubeye geldik sayılır. Şurası hemen. Yavaşlayalım ya. Ufak bir şey. Ufak bir şey dedim. Bu arada otoban çok güzel yapmışlar. Şuraya bakar mısınız? Kocaman dağ var ya. Dağ yapmışlar otoban. Neyse arkadaşlar, otoyol şubeye geldik zaten. Burada benzin istasyonu falan da var. Şurası hemen otoyol zaten. Heh, bu bina işte otoyol denetleme şube müdürlüğü. Tamamdır. Şöyle park edeyim. Ne? Dur lan. Ha. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bugün yeni Megane 4'ümü tanıttım size. Arkadaşlar sıradaki videoda görüşürüz. Bugün belki video atarım. Bay bay arkadaşlar.